Çok kıymetli takipçilerimiz, herkese merhabalar. Daily Gündem Haber takipçileri, yepyeni bir son dakika haberimize sizlerle tekrardan beraberiz. Değerli dostlar, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip altına nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayalım. Kıymetli izleyenler, Ermenistan'ın destekçisi İran karıştı. Rusya yardımını tamamen çekti. İran Dışişleri Bakanı Cevat Zarif'in sızdırılmış ses kaydının Viyana'daki nükleer anlaşmaya karşı yapılmış her türlü görüşmelerinde Rusya ve Çin'in İran üzerinden desteğini çekti. Değerli takipçilerimiz, elimize gelen bir son dakika bilgisine göre Ulusal Güvenlik Dış Politikalar Komisyonu tarafından İran Dışişleri Bakanı Zarif'in eski komutanı Kasım Süleymani'yi eleştirdiği, ülke siyasetinde büyük bir karışıklığa sebep olan ses kaydıyla alakalı basına kapalı bir toplantı yapıldı. Değerli takipçilerimiz, İran'dan bazı uzmanlar şu açıklamayı yaptı. Ses kaydında öyle sesler yer alıyor ki bugün biz Viyana görüşmelerini etrafındaki milletin haklarını ararken müttefiklerimiz bizi savunanlar saflarında bölünmeye sebep oluyor. Rusya ve Çin bu yüzden desteğini bizden çekti açıklamasını yaptı. Değerli takipçilerimiz, İran Dışişleri Bakanı söz konusu ses kaydıyla alakalı General Süleymani'yi kinle hedef aldığını ileri sürdü. Kıymetli takipçilerimiz, bu ses kaydından hemen sonra Rusya ve Çin İran üzerinden desteğini tamamen çekti. Bildiğiniz gibi İran, Ermenistan'a gizli bir şekilde çok büyük yardımlar yapmaya devam ediyordu. Allah Türkiye yar olsun. Allah'ın adaleti işte böyledir.